Yerli ana janter arı üretimi için kullandığım yerli janterimiz ee, pazar günü koymuştum. Bugün günlerden salı. kırk sekiz saat oldu. Ve kontrollerim içinde ana içine yoklamış. Ee, ve Bilal Hoca'nın dediği gibi yerli ana janter seti de gayet başarılı. Hani e, yapmak ve denemek isteyenler şöyle içine baksın diyorum. Görüyorsun. Bu şekilde bak. Bak şöyle gözüküyor. Ve arımızın cinsi karniyol. Anayı da gösterelim. Anamız da nerede? Şuradaydı. Ee, gözükecek mi acaba? Heh, şurada. Siyah anamız. Şöyle tutalım. Allah. Şöyle koyalım. Bak anamız gidiyor. Siyah karniyol. Ee, gayet başarılı. Şu an kırk sekizinci saat. Ee, gördüğünüz gibi dokuz çıta, sekiz çıta bir arıdan bu şekilde jantere ana şey yaptırdım. Acaba bakalım ee, arkadan da gözüküyor mu ara? Şöyle. Evet, arkadan da gayet başarılı. Sistem bu arkadaşlar. Şöyle geri koyayım. Denemek isteyenler deneyebilir. Ee, bugün yerli janter yedi yüz elli bin lira arası bir şey. Yani bugün bir yasenk ana üretim seti almanıza illa gerek yok. E, çünkü